FolikAsit B dokuz vitamini nedir? FolikAsit yani vitamin B dokuz, vücudumuzun sağlığı için gerekli olan bir B vitamini türüdür. Su içinde çözünen bir vitamin olduğundan vücutta depolanmaz ve her gün yeniden alınması gerekir. Görevleri, vücudumuzdaki hücrelerin bölünmesi ve çoğalması için önemlidir. Özellikle kan hücreleri gibi sürekli yenilenen hücreler için kritik. Genetik materyalimizin D N V R N V yapısını oluşturmada rol oynar. Kalp sağlığını koruyarak kan damarlarının sağlığını destekler. Bebeğin sinir sistemi gelişimi için hayati önem taşır. Faydaları, hamilelikte folik asit, bebeğin beyin ve omurilik gelişimi için önemlidir, doğum kusurlarını azaltır. Kırmızı kan hücrelerinin üretimine yardımcı olarak kansızlığı önler, kalp hastalıkları riskini azaltabilir, ruhsal sağlığı destekleyebilir, depresyon riskini azaltabilir. Hangi besinlerde bulunur? Ispanak, marul, brokoli, Brüksel lahanası, kuşkonmaz, mercimek, fasulye, nohut, börülce, barbunya ve bezelye, portakal, avokado, muz, zenginleştirilmiş ekmekler ve kahvaltılık gevrekler, karaciğer, yumurta, yer fıstığı ve ay çekirdeği. Eksiklik belirtileri, kendinizi sürekli yorgun ve enerjisiz hissedebilirsiniz. Cildiniz normalden daha soluk görünebilir. Ağızda yaralar, dilin iltihaplanması, bebekte nöral tüp defektleri gibi ciddi sorunlar oluşabilir. Depresyon, sinirlilik, unutkanlık gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Folik asit eksikliğini önlemek için dengeli beslenmek önemlidir. Özellikle hamilelik planlayan veya hamile olan kadınlar doktorlarına danışarak folik asit takviyesi almayı düşünebilirler. Ancak herhangi bir takviye kullanmadan önce doktorunuzdan tavsiye almak önemlidir.